Kamil. Kamil. Kamil bak sana ne getirdim Kamil. Toybox sürpriz yumurta. Gel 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 açalım. Sevindin mi Kamil? He? <laughs> Hadi açalım.
Açmayalım.
Hadi açalım, içinde ne var çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Ben açayım mı? Ben açacağım. Ben açacağım. Ha, bunu yiyecek misin sen açmadan? <laughs> Ay açalım, şuradan açılıyormuş Kamil, dur. Şuradan şöyle açılıyor. Şuradan açma yeri var. Açacağım. Bekle. Heh. Kamil gerisini sen yırt. Tamam, sakin ol. Heyecanlanma. Yırt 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 şöyle. Heh. Soy böyle soy. Soy yumurtayı. Soyduktan sonra ne yapıyorsun? Yumurtayı kırıyoruz. Hadi kır yumurtayı. Şöyle yap elinle, şöyle yap. <laughs> Kırılsın yumurta. Kırmızı kocaman bir yumurta. Aç bakalım. Wow, neler çıktı içinden. <laughs> Bir sürü oyun hamuru, kalıplar, yine şeker ve topi top çıkmış. Yine her zamanki şeyler değil mi? He? Değil mi Kamil? Bu topi top benim olabilir mi?
Evet. Hayır.
Benim olsun bu. Sen sakız al, ben bunu alayım, tamam mı?
Hayır.
Neden? Neden? Ben bunu istiyorum. Ben bunu alıp kaçıyorum. Bay bay Kamil. Ben gidiyorum. <laughs> Tamam, şaka yaptım, şaka. Al. Tamam, sen bunu ye, tamam mı? Ben hiçbir şey istemiyorum. Aa, Kamil Duhan oldu. Şimdi bir daha Kamil ol bakayım. Bir daha Kamil ol. <laughs> Şimdi Duhan yine Kamil oldu. Hadi bay bay yap Duhan. Kamil. <laughs>